Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emin. Elektrik Devre ve Sistemleri derslerinin altmışıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bode diyagramları ile devam ediyoruz. Bugün iki örnek çözmeye çalışacağım yetişirse. En sonunda da e, MATLAB üzerinde Bode diyagramlarının nasıl çizildiğini göstereceğim. E, bir önceki bölümde bir örnek çözmüştüm. Orada e, incelerken iki e, hata gördüm, küçük hata arkadaşlar. E, onlardan bahsetmek istiyorum öncelikle başlamadan önce. Birincisi zaten e, bu hatayı e, bir e, kart koyarak da, yani videonun üzerine bir kart koyarak da ilgili bölüme göstermiştim. Burada e, yüz üzerinde değil de iki yüz üzerine, e, iki yüzden geçecek. Bu doğru. Neden? Çünkü e, yirmi altı desibelden e, on kat arttığında ancak altı desibele düşer. Çünkü yirmi desibel e, böyle onluk eğimiyle iniyor, bu doğru. Buradan yirmi altıya düşer. yüz üzerindeyken altıya düşer. E, tam sıfıra düşeceği nokta ise arkadaşlar iki yüz, yani omega iki yüz iken bu şekilde bu düzeltmiş olalım burada. Bir de arkadaşlar burada olması lazım. Nerede? Evet, şurada. Yine bir önceki bölümde genlik cevabını yirmi logaritma on şeklinde yazdık. Burası doğru. Burada bir sorun yok ama fazı arkadaşlar yirmi log on, yani fazı da desibel cinsinden. Şu biliyorsunuz şurası desibel verir. Yani yirmi çarpı logaritma on. Bu ifade desibel verir. Yalnız faz desibel cinsinden değildir. Faz derece cinsindendir. Bunu da düzeltmekte fayda var. Yani şu ifade yanlış. Onu aklınızda bulundurun. Aslında yani soruyu çözerken herhangi bir yanlışlık yapmadık fazı bulurken. Yalnız burada yazarken şunun gibi yazmışım aynı şekilde. Şu ifade desibel verir ama faz desibel değildir. Fazın birimi derecedir arkadaşlar. Evet, bunları dedikten sonra isterseniz bugünkü bölümümüze geçelim. Ee, yine bir transfer fonksiyonu verilmiş. Bunun diğerinden farkı, yani bir önceki bölümde çözmüş olduğumuz transfer fonksiyonundan veya çizdirmiş olduğumuz transfer fonksiyonundan farkı. Burada arkadaşlar bakın paydada bir kök var ve kökün karesi var. Pekala, bu gibi durumlarda nasıl çizdireceğiz? Ondan biraz bahsedeceğiz. Öncelikle ifadeyi standart formda yazmayı öğrenmemiz lazım. Standart form neydi arkadaşlar? Tekrar şurada hatırlayalım. Standart form bir artı j omega bölü a şeklinde olan forma standart form diyorduk. Yani burada bir olması lazım. Şimdi yukarıdaki ifadeyi buna dönüştürmek için ne yapalım? on parantezine alalım. O zaman omega, h omega, burayı on parantezine alırsak ne olur? bir artı j omega bölü on yapar. Aşağısı şurada zaten e, bu tek bir kök. E, burada bir şey yapmayacağız. Şurayı alacağız. Yalnız burada beş var. beşi e, beş parantezine aldığımızda bir de kareden dolayı e, o beş yirmi beş diye çıkacak dışarıya. Dolayısıyla ne olur, ne olur burası? yirmi beş j omega şurası. E, bir artı j omega bölü beş bunun da karesi olacak.
Bu ifadeyi biraz düzenleyelim. Şuradaki ifadeleri sadeleştirelim. Onu yirmi beşe bölersek ne olur burası? Nokta dört yapar. O zaman burası nokta dört bir artı j omega bölü on ya da j omega bölü on j omega çarpı bir artı j omega bölü beş ve bu ifadenin karesi şeklinde standart formda transfer fonksiyonunu yazmış olduk. Şimdi önce genlik tepkisini bulacağımızdan dolayı arkadaşlar şunu bulmamız lazım. yirmi logaritma on tabanında buradaki transfer fonksiyonunun mutlak değeri. Neden? Çünkü transfer fonksiyonu burada gördüğünüz gibi karmaşık bir ifade. Bu ifadeyi e, yaptığınızda şu ifadenin mutlak değerini almanız lazım, değil mi? Mutlak değerini alırsanız şuradaki e, karmaşık ifadenin mutlak değeri, buradaki karmaşık ifadenin mutlak değeri ve buradaki karmaşık ifadenin mutlak değeri olacaktır. Onu da yirmi logaritma cinsinden yazarsanız, yani logaritmasını alır yirmi ile çarparsanız bu ifade neye döner? Öncelikle sıfır nokta dört. Yani buradaki çarpımları ayıracağız ee, ve artı şeklinde aralarına artı koyacağız. Bölümleri de ayıracağız. Aralarına eksi koyacağız. Yani ne olacak burası? yirmi logaritma sıfır nokta dört. Şurayı ayırmış olduk. Şurayı ayıralım. Artı yirmi logaritma bir artı j omega bölü on yaptı. Burası e, pay kısmı. Payda kısmını da şu şekilde yazacağız. yirmi logaritma. Eksi olacak payda kısmı neden? Çünkü paydadan dolayı. Logaritmanın özelliğinden dolayı bölümler eksi diye çıkıyor. Evet. J omega şu kısım ve şurası. Eksi yirmi çarpı logaritma. Şimdi burada şöyle biraz geriye gelelim. Ee, şu ifadenin logaritmasını aldığınızda arkadaşlar kareden dolayı, logaritmanın özelliklerinden dolayı ki bunlardan da e, Bode diyagramları dersinde bahsetmiştim. İçerideki kare dışarıya çarpan olarak geçer. Yani bu ifade kareyi ben yukarıya dışarıya iki olarak geçirebilirim. Daha sonra logaritma doğrudan şurayı yazacağım. bir artı j omega bölü beş şeklinde olacak. Evet, burası ne olmuş oldu o zaman? kırk oldu değil mi? Onu da silip kırk yazalım o zaman. Ve ifade aslında ne olmuş oldu? Bulmuş olduk. Evet, şimdi bu ifadenin nasıl çizileceğini inceleyelim. Evet, transfer fonksiyonumuz bu şekilde yazmış olduk. Şimdi e, genlik tepkisini çizeceğiz. Şurası ne olacak? H desibel olacak. Evet arkadaşlar, logaritmik eksen bu işte bu oluyor. Ee, bir önceki bölümde bunu yapmadım ama şu an e, yapmak aklım aklıma geldi. E, logaritmik eksen üzerinden çizeceğiz. <clears throat> Önceden hazırladım ben logaritmik eksenimizi. E, sol taraftaki değerler, daha doğrusu e, dikeydeki, e, düşeydeki değerler desibel cinsinden olacak. Yataydaki değerler de radyan e, cinsinden olacak. Radyan bölü saniye cinsinden olacak.
Evet. Şimdi öncelikle başlayalım. İlk e, ifademize bakalım. yirmi çarpı logaritma sıfır nokta dört. Bakın sabit bir ifade. Tüm frekans değerlerinde aynı olacak. Hemen hesaplayalım isterseniz. Neye karşılık geliyor bu? Öncelikle logaritma sıfır nokta dördü bir hesaplayalım. Ee, bu eksi sıfır nokta otuz dokuz, bunu neyle çarpacağız? yirmi ile çarpacağız. Desibel cinsinden bulabilmek için. Eksi yedi nokta doksan beş yapıyor. Yani şurada bir yer. Şurası e, çizelim isterseniz. Çok böyle hassas bir şekilde çizmemize gerek yok. E, şurası beş olsun. Şurası da yedi küsür bir şey. Evet, şöyle çizelim. Bütün frekans değerlerinde e, aralıklarında bu şekilde bir değer. Değeri yirmi çarpı logaritma sıfır nokta dört. Evet. Daha sonra şunu çizeceğiz. Hatırlarsanız bu gibi bir ifadeyi nasıl çiziyorduk? Ee, köşe frekansını bulmamız lazım. Köşe frekansı ne burada? on, değil mi? ondan önce sıfır değerini alacak. Ondan sonra da eğimi yirmi desibel olan bir doğru şeklinde yukarı doğru çıkacak. Bunu yapabilmek basit. Ee, yine maviyle çizdirelim. ona kadar sıfır olacak arkadaşlar. Şu şekilde ona kadar sıfırla girecek. Ondan sonra da ne olacak? Ee, eğimi yirmi desibel olan bir doğru şeklinde ilerleyecek. Ee, yirmi desibel doğru eğimi şu demek arkadaşlar. Frekans on kat arttığında e, genlik yirmi desibel artıyor demek. Yani sıfırdan yüze geldiğinde yirmiye ulaşacak. Yani şöyle bir şekilde e, logaritmik eksende çizmek bu şekilde daha kolay oluyor. Evet. Bunu da çizdik. Sıra burada. Bu nedir arkadaşlar? Bu e, yine ilk bölümde, yani Bode diyagramlarına başladığımızda bu tür bir ifadenin neye karşılık geldiğini, nasıl bir doğruya karşılık geldiğini görmüştük. E, omega arkadaşlar bir için sıfırdan geçen ve eğimi eksi yirmi desibel olan bir doğru olacak bu. Bu doğruyu da şu şekilde çizebiliriz. E, birdeyken sıfırdan geçecek. O zaman şöyle olur. ona geldiğinde de yirmi, eksi yirmiden geçecek. Şu şekilde negatif eğimli bir doğru. Evet. Evet, oldu. Bunu da çizmiş olduk. Sıra geldi buna. Evet. Bu zaten bu sorunun farkı buydu. Hani çok önemli bir fark değil ama hani e, görelim istedim. E, bakın ne var burada? O kareden dolayı başa eksi kırk gelmiş oldu. Yani eksi yirmi değil, eksi kırk gelmiş oldu. Yani eğimi eksi kırk olan, eksi kırk desibel olan bir doğru şeklinde ilerleyecek. Nereden itibaren? Köşe frekansı beşten itibaren. Yani beşe kadar sıfır, beşten sonra e, eğimi eksi kırk olan bir doğru şeklinde ilerleyecek. Bu ne demek? Frekans on kat arttığında, yani beşten elliye çıktığında e, eksi kırka gelmiş olacak e, der. Eksi kırk düşmüş olacak veya hemen elliye geldiğinde eksi kırk şurada. Evet, şu şekilde doğru çiziyorsam şayet. Evet, grafik çizerken çok kere hata yapılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla yaptığınız işlemi tekrar kontrol etmekte fayda var. E, ben de yapıyorum. Geçenki bölümde yaptığım gibi. E, bu şekilde çizmiş olduk. Evet, hepsini çizdikten sonra şimdi toplayacağız sırasıyla. E, toplama işlemini de kırmızı renkte yapalım. Hatta biraz kalın seçelim şu şekilde. Evet. Şimdi Ee, başlangıçta ne var? Şuradaki eksi yirmi desibellik eğimi olan bir doğru var. Eksi yirmi desibellik. Ee, burada ne var arkadaşlar? Burada da e, değeri neydi bunun? Hesaplamıştık. Eksi yedi nokta doksan beş. Eksi yedi nokta doksan beş desibellik. Buradaki sabit değer bu doğrunun yirmi desibelden değil de e, yedi nokta doksan beş altına. Yani ne yapıyor? Ee, hemen hesaplayalım. yirmi eksi yedi nokta doksan beş. on iki nokta sıfır beş. Yani şurada bir yerden başlamasına neden olacak. Şöyle. on iki nokta sıfır beş. Değil mi? Şuradaki sabit değer bu doğruyu aşağı doğru çekecek. Nereye kadar çekecek? Bunlar nereye kadar devam ediyorlar arkadaşlar? beşe kadar devam ediyorlar. beşten sonra eğimi eksi kırk olan, eksi kırk desibel olan başka bir doğruyla e, kesişiyorlar. Demek ki beşe kadar ilerleyecek. Şuradan başlayacak. E, on iki nokta sıfır beş. Pekala ne kadar gidecek arkadaşlar? sıfır birden beşe kadar ilerleyecek. E, nereye düşer onu hesap edelim mi? Hemen onu da hesap edelim. Şimdi neydi hatırlarsanız bir önceki bölümde yapmıştık bunu. Soru işareti. Eğimle e, yirmi desibel yirmi desibel düşecek. Nereden nereye gitmek istiyorum? sıfır nokta birden şu değerden nereye? beşe kadar gitmek istiyorum. Evet. sıfır nokta birden beşe kadar e, gitmek isteyeceğim. Yani elli kat mı gitmek isteyeceğim? Evet. Bunu bir hesaplayalım. Nereye e, karşılık geliyor bu? Hemen öncelikle logaritma elliyi bir hesaplayalım. elli logaritma. Bunu da yirmi ile çarpacağız. otuz üç nokta doksan yedi. Evet. on iki nokta sıfır beş desibelden otuz üç nokta doksan yedi desibel düşeceğiz. Hemen çıkaralım. on iki nokta sıfır beş. yirmi bir nokta doksan iki yani e, negatife düşmüş olacağız. Şuraya bir yere geleceğiz. yirmi bir nokta, eksi yirmi bir nokta doksan ikiye geleceğiz biz. Eksi yirmi bir nokta doksan iki. Şöyle bir nokta arkadaşlar. beşin üzerinde olacak. Yani buraya gelmiş olacağız. Hemen onu çizelim isterseniz. Şuradan başlayıp beşin üzerinde yine eksi yirmi desibel e, böyle onluk eğimle e, eksi yirmi bir nokta doksan iki doğru e, noktasına gelmiş olduk. Şimdi bu noktadan sonra ne olacak? Bu noktadan sonra eksi kırk desibel eğimi olan doğruyla birleşeceğiz. E, bu doğrunun eğimi de eksi yirmi. İkisi de eksi eğimli olduklarından dolayı e, toplam eğim eksi altmış olacak ve daha keskin bir iniş gerçekleştirecek. Nereye kadar ineceğiz? E, bakın başka bir eğimli doğru var. Pozitif eğimli bir doğru var. Nerede o? onda. Yani ona gelene kadar daha sert eksi altmış e, D B'lik bir eğimle inmeye başlayacağız. Pekala nereye gelebiliriz? Oradan hemen bunu yine hesaplayalım. Yine aynı formülü kullanacağız. Soru işareti eşittir. Bu sefer eğimimiz ne? altmış desibel çarpı logaritma. Nereden istiyorum? beşten. Nereye gitmek istiyorum?
ona. Değil mi? Bunu hesaplayalım şimdi arkadaşlar. Ee, öncelikle logaritma ikiyi hesaplayacağız. O sıfır nokta üç yapıyor. Bunu da altmış ile çarparsak on sekiz nokta sıfır altı. Yani buradan soru işareti on sekiz nokta sıfır altı yapıyormuş. Evet, bunu kaça, kaça eklerseniz yirmi bir nokta doksan iki eklerseniz ekleyelim. Ee, yirmi bir nokta doksan iki ekleyelim. Nereye gitti? otuz dokuz nokta doksan sekiz kırka gidiyor. Ee, on üzerindeyken nereden geçecek o zaman? kırktan geçecek. Şu noktadan geçecek. O zaman bunu da çizelim. Bunu da çizmiş olduk. Evet. Şimdi bu noktadan sonra ne olacak? Ee, şuradaki doğrunun eğimi, bakın şuradaki doğrunun eğimi eksi yirmi desibel e, onluk başına. Şuradaki doğrunun eğimi eksi altmış desibel. Bu noktaya geldik. Bu noktadan sonra buradaki doğru devreye girecek. Bu doğrunun eğimi de artı yirmi desibel. Bu ne demek? Aşağıdaki eksi yirmi desibelle birbirlerini götürecek demek. Yani geriye sadece kırk desibellik, eksi kırk desibellik doğru kalmış oldu. Yani bundan sonra inerken aşağı doğru eksi kırk desibelle ineceğiz. Ee, şeyin sonuna kadar o şekilde gideceğiz. Yani ondayız, değil mi? Ee, ondayız. yüze ulaştığımızda frekansımız on kat arttığında eksi kırk desibel birden düşeceğiz. kırktan kırk desibel daha düşersek neye ulaşırız arkadaşlar? Ee, eksi seksene ulaşırız. Şuraya gelecek. Yani bu noktanın üzerinden geçecek. O zaman buradan şu şekilde yoluna devam edecek. Ee, doğrumuz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradaki kırmızı kalın çizgi e, faz cevabı olacak e, bu transfer fonksiyonunun. Faz cevabını çizdikten sonra isterseniz şimdi de e, pardon faz diyorum. Genlik cevabı olacak bu. Genlik cevabı desibel cinsinden. E, şimdi genlik cevabını çizdirdik. Şimdi de faz cevabını çizdirelim. Evet, faz cevabını çizdirebilmek için faz ifadesini çıkartmamız gerekiyor. Onu da yine transfer fonksiyonundan çıkaracağız. E, bunu da kırmızıyla yazalım. Evet, transfer fonksiyonunun fazını bu şekilde gösteriyoruz veya fi ile gösterebiliriz. Şimdi sıfır nokta dört ifadesinin fazı nedir arkadaşlar? Sabit bir sayı, fazı olmaz, sıfırdır. Ee, şu ifade bir karmaşık sayı. Karmaşık sayının fazı ne olur arkadaşlar? Evet. Tanjant eksi bir. Tanjant eksi bir. İmajiner kısmın reel kısmı oranı. Yani omega bölü on. Bu bunun fazı olur. Aşağıdaki ifadelerin fazları negatif olacağı için aşağıda j omega var. J omega'nın frekans fazı zaten doksan derecedir arkadaşlar.
Dolayısıyla eksi doksan derece. Şurada ifade var. Şimdi buradaki kareden dolayı ne değişecek fazla? Hatırlarsanız bakın genlikte iki katını almıştık genliğin. Yani yirmi desibel kırk desibel olmuştu. Fazla da aynı şey olacak. İki katını alacağız. Dolayısıyla eksi iki çarpı tanjant eksi bir ve içerideki ifadenin e, fazı yani omega bölü beş. İmajiner kısmın real kısmı oranı. İşte bu ifadeyi şimdi çizdireceğiz. Evet, yine logaritmik eksenimizde bu kez e, dikey eksen arkadaşlar faz olacak. Yatay eksen frekans oluyor, değişmiyor. Şimdi e, fazın çizdirme kuralları neydi hatırlarsın? Faz, çizdirme, faz çizdirme kuralları. Tanjant ifadesini hatırlayın. E, veya tanjantın tersini, arktanjantı hatırlayın. Yani eğer kafanız karışırsa, unutursanız hemen direkt şu e, grafiği çizerken, çizerek hatırlayabilirsiniz. Hani ben genelde bu şekilde hatırlıyorum. Şu şekilde bir şey e, asimptotik olarak sonsuza doğru, pardon doksan derece ve eksi doksan derece de e, limiti, e, limiti eksi doksan ve doksan derece oluyor. Arktanjant fonksiyonunun asimptotik olarak bu şekilde e, limitine gidiyor diyelim. Bu e, grafiği hatırlayarak tanjant fonksiyonunun neye benzediğini e, veya tanjant eksi bir fonksiyonunun e, neye benzediğini hatırlayabilirsiniz. Evet, şimdi sırasıyla çizdirelim. İsterseniz öncelikle şurada eksi doksan derece var. Eksi doksan dereceyi çizdirebilmek için e, biliyoruz eksi doksan derece bütün frekanslarda eksi doksan derecedir. Onu e, gösterebilelim. Gösterebilmek için eksi doksan dereceye geliyorum ve tüm frekansları içine alacak doğru bir çizgi çiziyorum şu şekilde. Evet, bu eksi doksan dereceye karşılık gelecek. Daha sonra omega bölü onu çizerim. Şimdi hatırlarsanız neydi? Kritik frekansının, köşe frekansının onda biri ve on katını alıyorduk. Yani onun onda biri bir ve on katı yüz. Bu arada eğimi kırk beş derece olan, ki pozitif kırk beş derece olan bir doğru çizeceğiz. Şimdi bunu nasıl çizeceğiz? Ee, yine maviyle çizeceğiz. Bu şu demek arkadaşlar. Onda biri kadar, yani onun onda biri bir. Ee, oraya kadar sıfır olacak. Bu arada maviyle çiziyoruz. Evet. Ee, o değere kadar sıfır olacak. Daha sonra birden onun on katına kadar, yani yüze kadar e, artacak. Ne kadar bir eğimle artacak? Evet, kırk beş derecelik bir eğimle artacak ve nereye ulaşır o zaman? Çünkü yüz katı artıyor. doksana ulaşır. Yani şu şekilde bir doğru olacak. Evet, bu doğrunun eğimi arkadaşlar kırk beş derece bölü dikey veya e, her onlukta kırk beş derece demek. Evet, e, buradan sonra ne olacak arkadaşlar? Şunu da çizdirelim. Şimdi normalde şurada iki olmasa yine eğimi kırk beş derece olan bir doğru olacak. Ama iki olduğundan dolayı bu sefer eğimimiz doksan derece olur. Yine kritik frekans beş, onun onda biri sıfır nokta beş ve onun on katı elli. E, bu arada eğimi doksan derece olan bir doğru olacak. Bu da ne demek arkadaşlar? sıfır nokta beşte sıfırdan başlayıp ellide doksanda değil bu sefer eksi yüz seksende biten başka bir e, doğru olmuş olacak. Hemen onu çizelim o zaman. Şurada başlayacak ve elli üzerine geldiğinde eksi, eksi yüz seksen derecede e, tamamlanacak ve buradan sonra aslında eksi yüz seksen derece devam eder. Şurada hata yaptık. Bu doğru sonsuza doğru bu şekilde gitmez. doksan derece sabit kalır. Evet, bu şekilde olması lazım. Güzel. Bütün doğruları çizdiğimize göre artık ana doğruyu çizebiliriz. Biraz kalın bir şekilde çizelim. Şimdi kritik frekanslar ne? sıfır nokta beş frekansına kadar doksan derecelik e, sabit bir değerle geliyor. Burada duruyor. Buradan sonra eğimi eksi doksan derece olan e, bir doğruyu e, doğru ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu doğrudan sonra eksi doksan derece nereye kadar gideceğiz? E, bire kadar gideceğiz. Bakın bir şurada. Pekala, ne kadar gideceğiz? Hemen onu hesaplayalım isterseniz. Şuraya gelip hesaplayalım. Soru işaretimiz ne olacak? E, eğimimiz doksan derece. Logaritma. Ne istiyoruz? E, sıfır nokta beşten bire gitmek istiyoruz. Hemen hesaplayalım. bir bölü sıfır nokta beş iki yapar. Bunun logaritmasını alırsak sıfır nokta üç. Bunu da doksanla çarparsak yirmi yedi nokta sıfır dokuz. Evet, bundan e, bu kadar ilerleyeceğiz. doksan eklersek buna yüz on yediye ulaşacağız. Demek ki yüz on yedi nerede olabilir arkadaşlar? Ee, yüz on yedi. Şu arası ne olur? yüz otuz beş mi olur? Tam arası. kırk beş eklerseniz. Bununla bunun arası da ne olur arkadaşlar? yüz on iki buçuk falan yapıyor. Biraz daha şuralarda bir yerlerde, biraz daha ortanın biraz daha üstünde yapar. Neydi? yüz on yedi miydi? Eksi yüz on yedi olacak. Evet, buraya kadar gelecek. Demek ki şu noktaya işaretleyelim. bire geldiğinde burada olacak. Hemen çizerim o zaman bu doğruyu. Evet. doksan derecelik eğimle, yani şunun eğimiyle doksandan, eksi doksandan eksi yüz on yediye inmiş olduk. Buradan sonra ne olacak? Eğimi kırk beş derece olan, yani artı kırk beş derece olan doğruyla karşılaşıyoruz. Bu doğrunun eğimi eksi doksan derece. kırk beş eksi doksan eksi kırk beş yapar. Demek ki bu ne demek? Eğimimiz artık düşmüş oldu. Şunun etkisiyle eksi kırk beş derecelik bir eğimle e, düşmeye başlayacağız. Nereye kadar düşeceğiz? Arkadaşlar önce şunun bittiği yere kadar düşeceğiz. Şimdi bakalım birden nereye gitmek istiyoruz? elliye gitmek istiyoruz. Soru işareti eşittir. doksan değil artık. Eğimimiz kırk beş değil mi? kırk beş çarpı logaritma birden nereye gitmek istiyoruz? elliye gitmek istiyoruz. Şimdi bunu hesaplayalım. Bunun için ellinin logaritması. Bunu da kırk beş ile çarpıyorum. Evet. yetmiş altı yapıyor. Şimdi ben neredeyim? yüz on yedideyim. Buna yetmiş altı ekleyelim. Ya da yüz on yedi ekleyelim.
Yok, fazla ekledik. yüz on yedi. Evet. yüz doksan üç yapmış oldu. Şimdi yüz doksan üçe gidelim. Nerede? yüz doksan üçte şurada bir yerde olsun. Nerede olabilir? Şu aralıkların her biri kırk beş derece, on parça olursa dört buçuk e, değer yapar her birisi. Yaklaşık üç tane falan insek şurada falan olur o zaman. E, burası arkadaşlar ne olacak? Eksi yüz doksan üç. Evet, buraya gelecekmişiz demek ki. Neredeyken? ellideyken. Şu noktadayken. Evet, gelelim o zaman. Buradan da buraya iniş yapacak. Evet, buradan sonra bu doğrunun etkisi de bitecek. Bakın doğru sabitleniyor. Bu doğrunun etkisi de bit-, bitiyor zaten. Bunlar birbirlerini götürür. Artık sadece yüze kadar arkadaşlar ee, ne olacak? Evet, yüze kadar e, kırk beş derecelik eğimle yukarı doğru çıkacağız. Pekala, nereye geleceğiz? Ee, evet, tahmin ettiğiniz gibi yüz seksene geleceğiz. Hesap edip bakabilirsiniz. Yani elliden yüze e, logaritma iki çarpı kırk beş yapıp e, yüz doksan üçe eklerseniz arkadaşlar bu değer de yüze gidiyor. Bunu da bu şekilde yaparsanız tam yüz, yüz üzerinde şuraya geleceğiz. yüz, eksi yüz seksen dereceye gel-, geleceğiz. Ve buradan sonra devam edeceğiz bu şekilde. Evet. Ee, <clears throat> kalın kırmızıyla çizdiğimiz, çizdiğimiz arkadaşlar bu transfer fonksiyonunun faz cevabı oldu Bode diyagramıyla. Ee, buradaki tekrar doğruların eğimlerine bakacak olursak şurası arkadaşlar e, eksi doksan e, derecelik e, bir eğim var. Şurada eksi kırk beş derecelik bir eğim var. Şurada da arkadaşlar artı kırk beş derecelik bir eğim var ve bu şekilde fazı e, değişmiş oluyor. Yani frekans arttıkça arkadaşlar bu devre size mesela yüksek frekanslarda eksi yüz seksen derecelik bir faz e, kaydırmış oluyor. E, küçük frekanslarda eksi doksan, ara frekanslarda da bu şekilde bir değişim söz konusu. Evet, e, bu şekilde hem e, genliğin cevabını hem de fazın cevabını e, çizdirmiş olduk. Bu daha net bir e, örnek oldu. Yani buradaki örnekteki bu örneğin e, amacı aslında şuradaki karenin e, yani farklı olarak bu örnekte öyle, öyle diyelim. E, ne işe yaradığını, nasıl etki ettiğini görmüş olduk arkadaşlar. E, evet, video aslında yine uzun oldu. yirmi dört dakika e, sürdü. İsterseniz e, diğer örneği de bir sonraki bölüme bırakalım ve MATLAB üzerinde e, vakit kalırsa tekrar e, onda kararlıyım. MATLAB üzerinde Bode diyagramlarını nasıl çiz-, çizdirildiğini göstereceğim. E, ki siz de kontrol edebilirsiniz çizdirdiklerinizin doğru olmadığını. E, isterseniz onları olursa üçüncü, e, zaten bu üç mü? E, evet, bu üç, <laughs> dördüncü e, Bode diyagramları ve beşinci Bode diyagramları ile ilgili örnek çözerken e, o bölümlerde işleyelim. Evet, e, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. E, yaptığım hatalar oluyor bazen çözümlerde olsun.
işlem hataları oluyor. Yazın altına, yani eğer orada görürsem o bilgileri ekleyebilirim. Değilse arkadaşlarınız izlerken tekrar o hataları orada görüp en azından doğrusunu öğrenmiş oluyorlar. Katkılarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.